Two thousand years later.
Reis ne yapıyor?
Arkadaşlar merhaba. Vlog videosuna hoş geldiniz. Şu anda ben Denizli'de bulunmaktayım. Hatta motoru kapatalım da bir ekstra gürültü olmasın. Fakirhane arkadaşım Muhammed'le birlikte buluştuk. Aynı şekilde Anga kanalında da video gelecek. Buradan bir giriş başlangıcımız olsun. Yolumuz uzun arkadaşlar.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Evet, yolumuzun bugün baya baya gezeceğiz bu arada.
Saygılar, sevgiler.
Hepsini sizlerle paylaşacağım. Videomuza hoş geldiniz. Sefalar hanenize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam.
Haneye tekrardan hoş geldiniz.
Tabii. Ne yapıyoruz?
Evet hocam, yakıt alıyoruz.
Yakıt alıyoruz. Şifa mı?
Şifa mı dağıtıyoruz?
Şifa alıyoruz.
<laughs>
<laughs> Devam.
Şefim.
yirmi beş lira benzin daha.
Niye burada dört tane pompa var?
Ne diyor bu?
<laughs> İstasyon başına dört pompa var, alışık değilim.
İstasyonlar yok. Vallahi değişik
Benim ahlakıma ters. Avrupalı değilim ben.
ortalık ya bakalım.
Denizli'de oluyor böyle şeyler.
Evet oluyor. Ama pompalar olduğu gibi.
Kalite kalite. Pompalar güncel.
Pompalar güncel başkan. En son fiyat kaç? yirmi dört elli elli iki.
Aynen, fiyatı söyle, karşılaştırma yaparız.
Yaparız. iki bin kaçta?
<laughs> iki bin yirmi üç.
Hayırlısı bakalım.
yirmi üçteyiz.
Ben maske takmamın sebebi böcek falan girmesin diye arkadaşlar bu arada. Hani garipsemeyin.
Kesinlikle aynen.
Durumlar bu şekilde. Saygılar. Arkadaşlar şimdi Faruk Escobar'la <laughs> bir kahvaltı gömelim dedik.
Arkadaşlar selamlar. Kahvaltı yapıyoruz.
Sonra yola konulacağız. Devam. Arkadaşlar mayolarımızı aldık. Bakalım güzel çekimler inşallah çıkarırız. Faruk da bu arada beni bekliyor. Uçuyor Faruk.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Faruk Bey ne düşünüyorsunuz?
Merhabalar.
Merhaba. Evet arkadaşlar, Pamukkale Traverten Antik Mezar gelmiş olduk. Sonunda geldik mi reis? Geldik.
Geldik hocam. Görev tamamlandı.
Görev tamamlandı. Şimdi artık
Bölgeye gelmek bulunmak. <laughs> Bulunmak değil.
bölge geldi. Bölge burası bak.
<laughs> Bölge.
Bölgeden kastı burası da devam edeceğiz. İleride bilet alacağız.
Biraz keşfedeceğiz.
Şunu söyleyeyim, beni görmeyeceksiniz artık. Faruk ve yerleri göreceksiniz. Artık kesitler araya girecek. Umarım güzel bir video olur.
Evet.
Değil mi reis?
Kesinlikle hocam.
Çak.
Alıyorum.
Bu arada bu mayo ha.
Tam gaz devam.
Yanlış anlamayın. Kanka şimdi biz öğrenci miyiz değil miyiz onu fark edemedim. Ben öğrenciyim oğlum. Ben bilmiyorum yani. Bu fiyatlar biraz şu. Ben öğrenci kartımı hazırlayayım da.
Arkadaşlar fiyatlar gayet ekonomik.
Fiyatlar gayet ekonomik mi?
yedi günlük bize kart.
Öğrenci kimlik kartımı hazırlayayım da. Kanka burada İngilizce'de ne yazıyor şimdi? Ben onu anlamaya çalışıyorum.
Kanka Türkçesinin aynısı.
Vallahi mı lan? Nasıl lan? Dolan. Nasıl lan?
Nasıl yani?
Bir dakika, anlamaya çalıştığım şey şu. <laughs> Nasıl oldu amına? Kanka ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Biz herhalde büyük bir ihtimal altmış lira vereceğiz. Çaktırma. Devam.
Şey nasıl kanka? Bu öğrenci diyor. Biz öğrenciyiz.
Biz nasıl fakiriz kanka, bir açıklar mısın?
Biz kendi çapımızda fakiriz.
Evet. Arkadaşlar öğrenciyseniz
Arkadaşlar otuz liraya müze kart aldık. Türkiye'nin <laughs> üç yüz tane farklı noktasından, bölgesinden müzelere girebiliyoruz. Turistik yerlere girebiliyoruz. Fiyatı otuz T L şu an için.
otuz T L devam. Kolay gelsin hanımefendi.
Merhabalar.
Buradan mı?
Buraya okutacağız değil mi?
İçeriye barkodlarınızı okutuyorsunuz.
Ha şöyle. Okudum şu an. Tamam. Lütfen geçiniz. Tamam geçtik. Teşekkürler hanımefendi. Sağ olun.
Bu kart bir yıl boyunca kullanıma açık. Öttük bu arada. Mermi mi yuttuk acaba? <laughs> Sizden tavsiyem, seviyorsanız böyle turistik yerleri tek tek bilet ödemektense otuz lira öğrenciyseniz veya yetişkin birey o altmış lira ücretini vererek bu imkandan fayda sağlayabilirsiniz.
Kesinlikle arkadaşlar doğrudur. Hepiniz Pamukkale Traverten'e hoş geldiniz. Biz buradan düz gideceğiz diye. İki buçuk kilometre yol yürüyecekmişiz. Biz büyük bir ihtimal imana geleceğiz. Bak bizim yanlışımız neredeydi biliyor musun? Biz gider gelirken su almadık kardeşim.
Evet, su konusunda amatörlük oldu.
Çok güzel manzara var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zaten yalnız bayağı büyük mezarlar var kanka buralarda ya. Turist akımı devam ediyor. Selamünaleyküm. Oho. Kanka herhalde bir tane küçük bir kişinin mezarını bulduk. Çocukmuş herhalde çünkü ama şey var bak.
Bu yetişkin aslında büyük.
Simgeleri görüyor musun?
Evet, tamamen muhtemelen el işi.
İşlenmiş taşlar da direkt mezar bunlar kanka direkt. Mezar mezar.
Buradaki şey ne kanka? Sistem. Böyle bir
Vallahi ben bunu hala çözemedim. Ben araştırdım. Evet.
bu taşları böyle çok güzel dik diye koymuşlar.
Evet.
Aslında bunun içerisinde <laughs>
Nargile mi?
içerisinde nargile yaparsın abi.
Bak yazıyor.
Evet, Frigya Hierapolis'i.
Mezar.
Hierapolis of Phrygia.
Bak bunların içinde mezar yer alıyormuş.
Phrygia Hierapolis.
Gördün mü? Mezar yani.
Mezar arkadaşlar, mezar. Kesinlikle.
Ben eskiden buraya elli T L girmiştim. Şimdi otuz lira olmuş. Çok iyi. Toplam yüz lirayla gelmiştim.
Arkadaşlar biraz ilerledik. İlerledikçe gördük ki bir sürü mezar var. Mezarları size göstermek istedik. Faruk da bu arada sağ olsun bizler için
Ben piştim abi. Heh.
ta İstanbul'dan motorla gelmiş. Kendisini tekrar hoş geldin diyoruz.
Tekrardan hoş bulduk. Motorla geldim arkadaşlar. Uzun bir yolculuktu.
Yalnız zormuş kanka. Ben buraya kadar hani Denizli'den Pamukkale Traverten'e kadar geldik ya. Benim götüm ikiye bölündü.
İyi bak mesela karşımıza çöp kovası koymuşlar.
Vallahi mi lan, nerede? Ha orada.
Bilinçli bir hareket.
Evet orada.
Ya çok sıcak be hocam.
Hocam su niye almadık biz?
Su konusunda bir amatörlük oldu.
Ama ileride var bu arada şey ya. Horoz var ya bir tane.
Ben mesela bu kaskı takmasaydım saçım çok güzel duruyordu da hep önüme gelip duruyor, beni rahatsız ediyor.
Saçın güzel. Saçın güzel.
Yok beni rahatsız ediyor yani, önüme geliyor.
Kardeşim rahatsız eden rahatsızdır, eyvallah.
Ağlıyor.
Faruk mont getirdiğine pişman.
Montu bir de taşıyorum.
Bir de üstüne taşıyor. Ağır bir mont ya.
Taşıyıcı. Taşıyıcı.
Ama can güvenliği kardeşim. Herhalde bu patrondu kanka. Bu mezara baksana başta tepede.
Bence reis ya, kabile reisi.
Evet.
yüz on dört nolu mezar diyor.
Onun içinde mezar var arkadaşlar. Taşları görüyorsunuz.
Ne olur su olsun ya.
Şurada bir fotoğraf çekelim.
Çekilelim kanka. Git oraya, ben senden çekeyim. Hanımefendi pardon özür dilerim ama bu giriş ücretinde kaç para verip mesela bu araçlar kullanılabiliyor? Ha pardon hanımefendi özür dilerim ya. Abi pardon. Kusura bakma ben fark etmedim. Ben bir an önce o sesi duyunca ona kastan şey söyledim. Ücret ne kadar hocam bu araçları kullanmak? <laughs> Bir saat boyunca kiralıyorsunuz. Bir saat sonra yenileme imkanı için oraya mı gitmeliyiz tekrar? Ha orada o zaman yani burada bu işlem yapılabiliyor. Oradan tak ödeme yapılır. Tamam. Ben bir arkadaşla görüşeyim. Olmazsa hocam sana haber vereyim. Teşekkür ederim. Saygılar. Olur olur. Ha bu mu kart? Evet. Pardon ben direkt numara vereceğim. Onun yani ofis numarasını vereceğiz zaten. Tamam okeydir. Teşekkür ederim. Ben bir Faruk'la görüşeyim. Faruk reis.
Oğlum adama niye hanımefendi diyorsun?
Oğlum kadın sesi duydum orada amına koyayım. Ben ne yapayım? Ciddiyetimi korumaya çalıştım.
Tebrik ederim.
Abi de diyemedim hocam diyor.
Sen bir bagaya girdin orada.
Yani ben daha çok sudan tarafım şu an. Oh oh bu ne lan? Ben
Hocam su ne kadar acaba?
ben öderim kanka çünkü ben biliyorum ki ileride ben imana geleceğim. Ben ödüyorum kanka. Yani kardeşim helak olacağıma para veririm, helak olmamak için. Magnum ne kadar zam gelmiş ya. yüz on lira olmuş tanesi. Magnum'a zam mı gelmiş, bana mı öyle geliyor?
Magnum.
Herhalde zam gelmiş. Kendimi kandırırken bile başaramıyorum ya.
Magnum'da resmi satış fiyatı yok mu ya her yerde aynı?
Ben kör oldum kanka dur. Hocam kolay gelsin.
Abi.
İki tane su alacaktık ama izinsiz almıyorum diye. Şuradan mı alacağız? Reis alınmıyor herhalde. Ben Denizli'den geliyorum da arkadaş İstanbul'dan geliyor.
Tam.
Yalnız ben bir arkadaşım kadar da hani sana şöyle söyleyeyim. Yabancı kaldım diyebilirim başkan. Hayat biraz bizi acımasız davrandı.
Ama bu hak değil be kardeşim. Baksana oradaki insanlar ne kadar mutlu.
Evet.
Ve ailece geliyorlar. Oğlum mutlu lan, baksana.
Herkes mutlu.
Dubai'de gördüğüm vizyonu burada görüyorum şu an. Bak adam şeyle gelmiş.
Öyle abi.
Ne diyorlar lan buna? Şemsiyeyle gelmiş lan. Güneş vurmasın diye. Biz neyle geldik? Donla taşakla geldik. Bizim de vizyonumuz bu. Fakirlik böyle işlemiş işte kanımıza kanka. Nasıl? Ya bilmiyorum ya. Hayatı bir yerinden yanlış sekiyoruz da bakalım. Elimizi tutacak bir insan evladı yok ki. Yayıncıların hepsine mail attım. Hepsini derken iki üç tanesini mail attım. Yok kanka, hiçbiri dönmüyor. Dönmez ki oğlum. Niye dönsün ki? Köle gibi yaşa diyor adam. Ama inşallah bir gün denk geliriz, yüzlerini söylerim. Canlı yayına gidiyorum, yazıyorum. Diyorum ki kurumsal mailini inceliyor musunuz hocam? Adam okuyor okuyor cevap vermiyor.
Okuyor ama değil mi? Bir alttakini bir üsttekini okuyor, seninkini okuyor.
Okuyor okuyor. Okumuyor. İşte onu okumuyor. Öyle okuyor ama benimkini okumuyor. Yani muamele iyi ya. Belki de biz yanlış yapıyoruz hayatta, değil mi? Bir de işi bir ipnelik var da bakalım.
Asyalılar nerede acaba?
Kanka bunlar Asyalı değil. Bunlar dünyalı ve insan. Biz neyiz?
Bir insan değiliz kardeşim.
Biz adamız kardeşim. Eyvallah. Tiyatroya gideceksen buradan gitmeliyiz. Hadi.
Kanka nasıl gidelim oğlum? Baksana halimize ya. Bak nasıl gel enerjik çıktık. Halimize bak.
Ofisleri buradaymış bunların. Tamam gel gel. Faruk girer miyiz?
Gideriz kardeşim.
Ben girerim. De bu kadar pis olmaz ya.
Derin mi? Oğlum bu kadar
Herhalde doğal diye kardeşim. Tamam buraya gireceğiz kanka. Arkadaşlar Faruk'la biz bu havuza gireceğiz ya. Kaçarımız yok değil mi kanka? Var mı yok mu?
kaçarım yok.
Gireceğiz. Arkadaşlar şimdi biz yüz otuz T L kişi başı verdik. Şöyle biletleri göster. Şöyle verdik. elli metre ileride işte soyunma yerimiz varmış. Soyunacağız bakalım. Soyunacağız da. Biz nerede soyunuyoruz kardeşim? Neyse bakalım. Yani soyunma yeri bunun hemen mekanın içerisinde elli metre ileride yani. Öyle. Şimdi arkadaşlar bizim dolabımız otuz dört. Şimdi bize otuz dört numaralı dolap. Faruk Bey sok kanka, ben sokamıyorum. Yani giriyorsa o her şey girer sonra yani. Evet arkadaşlar ben ve Faruk çıktık sonunda.
Evet arkadaşlar.
Gerçekten
Güzeldi. <laughs> Rahatlama seansı başarılı geçti.
rahatlama iyiydi. Yani çıkınca bir rahatlama hissediyorsun abi.
Güzeldi.
Ama oradaki görevliler sağ olsun çok güzel bir ayrımcılığa nokta atışı attı. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim yanımdaki arkadaşım, çocukluğumdan beri tanıdığım arkadaşım bir Türk vatandaşı. Ben İran vatandaşıyım. Bu arada on iki yıldır yaşıyorum. Ve bu yüzden Türkçem bu kadar iyi. Şimdi tanık olarak kendisini göstermiş gibi oldum ama şunu söyleyeyim. Havuzda bir iki alan var. Bir üç ila beş metre alan var. Yani derinlik alanında. Oraya girebiliyorsun, yüzebiliyorsun. Sorumluluk tamamen sana kalıyor vesaire vesaire. Zaten orada kurallar var. O kuralları buraya gelenler görebilir ve şöyle söyleyeyim, hatta bir içeri girelim, o kuralların fotoğrafını çekeceğim. Burayı şu an göstereceğim. Girdim baba. Adam diyor ki şey, ben dedim ki adama, reis dedim, bu şekilde bu şekilde ben suda nasıl kalabilirim? Ben sırtı dönük kalabiliyorum. Ancak ben bu şekilde nasıl kalabilirim? Faruk beni biraz yönlendirdi. Ben dedim o herhalde usta diye ondan haber alayım dedim. Neyse Yani en azından eğitim alayım falan dedim. Bir kısaca anlatsın. Adam bana anlattı, şöyle yüz yüze falan yatıyorsun. Reis adamın anlattığını uygulayayım dedim. Battık biz. Tabii battık derken yerin dibine batmadık. Ben suda dengemi bozdum. Onun anlattığını, yani anlattığı şekle göre dengemi bozdum. Ama sağ olsun Faruk işte elimden tuttu, kenara çekti. Ben de ipe tutundum. Orada iki tane ip var hemen kısa bir alanda. O şekilde bir olay oldu. Adam sonra dedi ki kardeşim çık. Tamam mı? Ben ha, sonra adam beş dakika on dakika geçti.
Sen burada yüzemezsin. İşte sonrasında ona bağladı.
Tamam, adam böyle yapıyor.
Yüzme bilmeyen yüzemez.
Bak adam böyle yapıyor. Yapıyor falan. Dedim ki en son Faruk'un yanına çaktırmadan gidiyordum. Hani olay kapansın, tamam mı? Benim unutmaya baktım yok. Bu adam dedi ki çıkacaksın dedi. Ben dedim ki abicim dedim ben Türk'üm diye mi bana bu muamele yapıyorsun? Evet dedi adam. Çok garip.
Evet.
Kendisi Türk olmasına rağmen evet dedi. Devamında dedim ki peki dedim kimlere sen buraya girmesine izin veriyorsun? Filipinlere izin veriyorum, Avrupalılara izin veriyorum, Ruslara izin veriyorum, veriyorum da veriyorum da veriyorum. Ondan sonra dayı neyse ne oldu? Dedim ki peki dedim kimlere izin vermiyorsun dedim. Dedi ki Araplara izin vermiyorum, filancalara izin vermiyorum, bir de Türklere izin vermiyorum. Dedim neden? Yüzmeyi bilme, bilme, bilmedikleri için. Ben dedim sence şey ben demedim ben sence. Dedim ki peki dedim sen İranlara izin veriyor musun dedim. İzin veriyorum dedi. Dedim neden izin veriyorsun? Yüzmesini biliyorlardı. E ben İranlıyım dedim. Ben İranlıyım dedim sonra. Ben İranlıyım. Sonra dedi ki yok olmaz kardeş çıkacaksın dedi. Dedim sen resmen burada ayrımcılık yapıyorsun. Tabii yani oradaki sinir, sinirden T D K dedim. Kanun, Türk e, Medeni Kanun T M K derken T D K dedim yanlışlıkla, Türk Dil Kurumu dedim. Ama adam ayrımcılık yaptı resmen. Yaptığı şey çok ayıp. Bu bir ayrımcılıktır. Bunu bildirmek istedim. Sadece çıktık, şimdi gideceğiz. O iki fotoğrafı da şimdi paylaşacağım bu arada.
Evet arkadaşlar, ekstra bir şey söylemek gerekmez. Aslında biraz kullandığı üslup yanlıştı. Sen burada yüzemezsin. Arkadaşım seni bu tarafa alalım. İşte sen bu alana girme falan.
Hmm.
Uygun cümleler değil arkadaşlar bu. Düzgün üslup değil yani. Bir de çoğu buradaki çalışan sert bir şekilde biraz daha yardımsever ve iyi niyetli, niyet aramaya baktığımız zaman kötü niyetle düşünüyorlar. Biraz daha böyle Avrupalılara öncelik tanıyorlar. Türklere ayrımcılık, farklı davranıyorlar. Dediğim gibi ufak, ufak tefek sıkıntılar var burada da.
Bir olay oldu yani. Durum bu. Hani bunu da söylüyorum. Gelip yüzmek isteyenler bir kez daha düşünsün. Bir de su gerçekten çok pisti yani. Bunu hakikaten söyleyeyim. Yani o şeyde çektim, onu da paylaşayım. Şimdi içeri girerim, o fotoğrafı alanı çekerim.
Su biraz pis, evet.
Gönderirim. Ya biraz pis değildi kanka. <laughs> Pisti. Böcek gördük orada amına suyun içinde. Bildiğin böcek şöyle yapıyor. Bildiğin hamam böceği gördük ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hierapolis Müzesi'ne geldik.
Faruk pencereden gireceksin oğlum. <laughs> Kapıdan değil. Ha, kayıta girdim. Adam diyor ki Yanıyor Faruk.
Arkadaşlar yanıyorum. Çok kötüyüm. Güne, kafama güneş geçti.
Gidelim gidelim. Gidelim.
Gideceğiz. Bu videonun montajı var ya, kaç gün sürer biliyor musun?
Hadi. Yarra yedik biz.
Bu sen bunu yarrak montajlarsın.
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Çıkışta görüşürüz.
Geldik.
Evet. Mükemmel. Ve iniyoruz. Motora bineceğiz.